Belki bir iki YouTube'dan falan şeyden mesaj gelir. Kick'ten. Hemen geri geldim, inşallah sesten atmaz, atmadı. Arkadaşlar ikiniz de beni duyuyorsunuz. Acele etmeyin, yavaş yavaş yazın sayıları. Böylece ben mesaj kaçırmayayım. Yabancı değilsiniz, birbirinizle hurra savaşmayın. 666 ve 777 sayılarından bahsediyorum. Şu an yabancı yok. Başkası varken yaparsınız. Şimdi şu gördüğünüz işaret burada bir yerde mezar olduğunu gösteriyor. Şurada da girişi var mezarın. Gidelim bakalım girebiliyor muyuz? Bunlarda silah geliştirmesi gibi şeyler oluyor. Her ne kadar sandık olsa da o düşer mi acaba aşağı? Yer yüklenmemiş. Oyun takılmış, yer yüklenmemiş ama gidiyor bir şekilde. Düşmez inşallah. Saat daha 11'miş. Baksana duvarlar falan yüklenmemiş. Ölelim bakalım ne olacak. <laughs> Ölemeyelim. Duvar yok. Oyun takıldı takıldı. Bakayım tekrar şey mi? Heh, bu sefer var. <laughs> Ne demek duvar yok? Şurada şeyi açabilir miyim ben? Restream yok. Bakayım bilgisayarda da açık kalsın, lazım olursa şey yaparız. Oradan bakarız. Telefonuma mesaj gelmiyor olabilir. Tamam, mesajlar şurada gözükecek herhalde. Tamam. Hoş geldin. Kıymetsizin mezarına geldik. Kamp alanı keşfedildi. Gidelim oturalım bakalım, bir şey konuşacak mı? Bazen konuşuyor. Oyun nereye atlayacağız? Sonsuzluğa mı <laughs> dede derdim.
Thank God for us training.
Ben olsaydım.
All those treks, all those climbs.
Rotun öğrettikleri için Tanrı şükürler olsun. Bütün o geziler, tırmanışlar bunca süre sanki beni böyle bir şeye hazırlıyormuş gibi.
As if you've been preparing me for something like this all along. It's clear that there are people living here, and they're organized.
Burada yaşayan insanların olduğu bir gerçek. Organize olmuşlar.
They're killing and recruiting.
Öldürüyor ve adam topluyorlar ama neden?
It's Like some kind of cult.
Bir çeşit tarikat falan mı demiş.
What?
Bunlar önemli değil.
What do they want?
Hoş buldum. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Beni böyle yalnız bırakmayın. Ben de büyüyeyim. Arkadaşlar siz gelmeyince kimse gelmiyor. İnanın bana kimse gelmiyor. Seri ok atışları için 2 kat daha uzun süre nişan alabilirsin. Sert pardon seri demişim. Daha fazla cephane taşırsın. Hoş buldum. Rod oyunun kısaltımı mı? Hayır. Bu Tomb Raider. İlk oyunu. Rod ikinci oyunu. Rise of Tomb Raider. O diğer oyun. Şu an oynadığım oyun o değil.
Gilded figures, servants of the Sun Queen.
Gösterişli semboller Güneş Kraliçesi'nin şeyinden kaçırdım.
Sacrifice, murder.
Fedakarlık, cinayet.
There's no record of these kinds of rituals in ancient Yamatai.
Eski Yamatai'de bu tür ayinler yapıldığına dair hiçbir kayıt yok mu öyle bir şey dedi.
Unless it was erased from the text.
Metinlerden silinmediyse. Kaçırdım ama bunları yakacağız arkadaşlar. Ağırlık azalacak. Bu da aşağı inecek. Ama orayı neyle yakıyorduk? Böyle bir bakayım. Tamam. Bak şu an burası çok hızlı aşağı iniyor. O yüzden yetişemiyoruz. Tutunamadı ya. Şu aşağıda atacak bir şey var mı? Yok. Bir daha şunu aşağı atalım bakayım. Ne olacak? Lan kız tutunamadı. Bilal hoş geldin. O ikinci mi? O ikinci oyun aynen. Ne yapıyorsun abi? Aynı Bilal hoş geldin. Teşekkür ederim geldiğin için. Abi 1-2 ben bilmiyorum farkını. Ben söyleyeceğim merak etme. O oyunu da oynayacağım. Görürsün o zaman. Burayı ittirelim. Şurası yükselirken hemen karşıya atlayalım. Yok böyle olmayacak bu. Ya alevli okum olsa aslında çok daha basit de. Üsttekini tutacaksın kızım. Üsttekini alttakini tutunca yetişemiyor. Bir daha. Aslında bunun içine bir şey koyuyorduk da şu an hatırlayamadım. Tutacak bir şey de göremiyorum. Bak gene alttakini tuttu. Herhalde üsttekini tutamıyor bu.
The cage. I can probably use it to get up there.
Kafes. Muhtemelen onu kullanabilirim. Aa oğlum şimdi gördüm. Lan tutunamadım. Bir de becerebilsem. Sertçe ittir diyorlar. Bir daha ittirebiliyor muyuz onu?
There's got to be a way to raise it up higher.
Oklar sınırsız. Hayır abi ben kaçar, işim var. Ben kaçar abi yatacağım. Yarın görüşürüz. İnşallah geri gelsin. Üstteki oyun bitti mi abi? Ben onu yeniden açmamış mıyım ya? Arkadaşlar açmayı unutmuşum. Benim hatam. Açtım şimdi. Ama hurra yazmayın. Anlaşıp yazın. Yanınızda yabancı yok. Hepimiz iyi insanlarız. Şey yapmayın. Ben de mesaj kaçırmayayım. Birisi mesaj yazınca yavaşlayın. Siz yabancı değilsiniz. Tamam. Sen tırmanana kadar. Ya ateşli okum yok. O bir şey değil. Ondan oluyor bu hep. Olsaydı ileride ne güzel hallederdim hemen. Tuttu mu? Tuttu. Bu sefer yakaladım. Yanın lan. Hep bunlardan dolayı oldu. Oha, yazı stiline bak. <laughs> Şimdi yükseleceğiz çünkü bunun içinde kemikler ve cesetler var. Bir de sandıklar. Şimdi şu şeyin ağırlığı bizi yukarı taşıyacak. Ama yeterince taşımadı çünkü. Şunu itmemiz lazım. Oha, bu kadar hızlı gitmesini beklemiyordum. Hiç yazmayın demedim oğlum. 1-2 yazabilirsiniz. Hemen tırmanalım. Abi şu yay bir yerden sonra kırılıyor mu? Hayır. Burada ekipman zayıflaması yok.
This may have been built in honor of her priestesses.
Bu onun rahipleri. Şerefine inşa edilmiş olabilir. İnanılmaz. İğrenç. Orada ceset var. Daha kötüleri de var. Nasıl da heyecanlanıyor garibim. Ortada yazdığına göre kıymetsiz mezar tamamlandı. Sağ alttan yetenek geldi. Sol tarafta ne yazdığına yetişemedim. Dağ köyü tarihi eser haritası bulundu. Ödüllerin konumunu gösteriyormuş. Kamp, silah ve yeteneklerini geliştir kampta. <laughs> İğrenç, orada cesetler var. Hemen gidelim bakalım. Buradakileri gerek yoktu. Buradan da şunu alalım. Silah kullanırım ben daha çok ya. Ama bitki de kullanmam ki. Neyse alalım bari.
Bak şimdi bunları açabiliyorum. Bir de şunları açabiliyorum. Seviyesi yükseliyor çünkü belli bir sayıdan sonra. Kademe 2 sert dediği şey bu yeteneği açtıktan sonra geliyor. Pardon. Belli bir seviye yükselttikten sonra geliyor diye hatırlıyorum. Ha, sol tarafta yazıyormuş. 3 yetenek daha açarsan ikinci kademeye sert Lara'ya geçebilirsin. Bayağı özellik var. Bayağı değil ya, bunda az var. Ben yiyecek bir şeyler bulayım, sıkıldım. <laughs> Orada ceset var abi, şu sana kırılıyor mu? Bunda ekipman zayıflaması yok.